Merhaba arkadaşlar. Bugün sizler sizinle birlikte Oppo Reno beş kutu açılımı yapacağız. Hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Daha hiç açmadım. Jelatini duruyor. Sizlerle birlikte açmayı istedim. Şimdi bıçağımızla şurasını keselim. Yarısını açtık şu an, yani yüzde ikisini açtık. Açılıyor. Ben bu videoda çok konuşmayacağım. Öbür kutu açılımı videomda çok konuşmuşum. Video anlaşılmamış. O yüzden bu videoda böyle çok konuşmayacağım. Bu arada bu altmış dört gigabayt değil, yüz yirmi sekiz gigabayt. Evet. Şöyle. Şurasından açılıyor. Şöyle şunları çekelim. Şu altından açıyoruz. İki tane kutu oluyor. Çok yavaşça açmaya çalışıyorum. Evet. Herhalde kutu içinden kutu çıkacak derken telefonumuz çıktı. Çok güzel. Şöyle şunun içinde şeyleri var. Bunun altında da şarj kablosu falan vardır. Biz bunu... Evet arkadaşlar, bir sıkıntı oldu. O yüzden ikinci video çekmek zorunda kaldım. Yani durdurmuş gibi oldu video. O yüzden özür dilerim. Şimdi açıyoruz bunu. Çok güzel. Arkası siyah tip. Şöyle açtığımız zaman açılmadığı için böyle basılı tutacağız. Açılımını da göstereceğim. Evet. Açılıyor. Açılma ekranı çok güzelmiş.
Evet, buradan hemen Türkçe'ye bakalım. Evet arkadaşlar, telefonumuzu açmayacağız. Biz şimdi arkadaşlar şarj aletlerine bakacağız. Burada şarj aleti çok büyükmüş. Vay, çok güzel. Ağır duruyor arkadaşlar bu. Siz de alabilirsiniz. Çok güzel. Böyle de içinden bir kulaklık mevcut oluyor. Şarj aleti daha sıfır. Gördüğünüz gibi, inanmazsanız zaten sıfır olduğunu da anlayabilirsiniz. Ben diğer videomda arkadaşlar sıfır yapmamıştım. Çünkü onun videosunu çekememiştim. Yani çekmiştim ama çekmeyi unutmuştum. Sonradan çektim. Bunun sıfır olduğunu anlayabilirsiniz. Arkadaşlar evet, sıra geldi kapının içindeki kabı açmaya. Kabı şöyle açmakta biraz zorlanabilirsiniz. O yüzden şöyle küçük çekeceksiniz. Şöyle beyaz bir tane kabımız çıkıyor. Bunları koyalım. Şöyle bir tane de böyle kabımız oluyor. Şöyle arkadaşlar. Bu da hat açma yeri. Yani hat yerini buradan açıp hattınızı koyabilirsiniz. Daha telefonunuz böyle varsa. Yoksa alıp koyabilirsiniz. Evet, bugünlük videomuz bu kadardı. Daha fazla böyle kutu açılım isterseniz abone olup abone olup like atmayı unutmayın. Kesin diğer videomda, yani belli diğer kutu açılımı videomda ben kesin AirPods açarım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.